Merhabalar, ben uzman doktor Ali Osman Demir, radyoloji uzmanıyım. Bulunduğumuz mekanda ultrasonografi cihazı ile hastalıkların tanısını ve teşhisinde klinisyenlere yardımcı oluyoruz. Özellikle tiroid hastalıkları, boyun patolojileri, bunun yanında karın içi organlarda karaciğer, dalak ve böbreklerin taramaları, prostat taraması gibi tetkikler yaparak hastaların erken tanısı için faaliyette bulunuyoruz. Özellikle bayan hastalarımız için meme ultrasonu yaparak meme kanseri taramasında bir aşama olan meme ultrasonunu burada düzenli olarak yapabilmekteyiz. Bunun dışında özellikle beynimizi besleyen ana damarların ve bacaklarımızı besleyen ana damarların, toplar ve atar damarların kan akım düzeyleri, tıkanıklık olup olmadığı ya da yeterli hacimde yeterli kan akımına sahip olup olmadıklarını değerlendiriyoruz. İhtiyaç olduğu takdirde klinisyenlerle birlikte hastalıkların tanısı için de lezyonlara yönelik biyopsi yapma imkanımız bulunmaktadır. Bunun dışında yine kliniğimizde bilgisayarlı tomografi cihazı bulunmaktadır. Bununla vücudun tüm organlarını beyinden, kafatasından ayak bileğine ve ayaklarımıza kadar bütün sistemleri ilaç vererek ya da ilaçsız olarak tarayarak hastalıkların tanısını, tedavilerini yönlendirme ve klinisyene yardımcı olma konusunda faaliyetlerimizi sürdürüyoruz.